Ve ilk düdük sesi geliyor. Ceza alanı kalabalık. Savunmadan Abdülkerim de geldi. Az önce kafa vuruşunu yapmıştı. Orta geliyor. Bir kafa gol! Top ağlara gitti. Golü erken buluyor Konyaspor. İspanyol oyuncu Meye o bölgede hamle yapmıştı. Ve Konyaspor bir sıfırlık üstünlüğü yakaladı. İşte ceza alanına inen top. Kafa vuruşu geliyor. Ve durum bir sıfır oluyor. Bu golle. Ve o serbest vuruşta gol gelmişti. Gökhan ceza alanına bakıyor. Yaptı ortasını, ikili barajdan seken top ceza alanına doğru indi. Karambol anı Egemen çıktı ve kontrol etti. Faulü işaret ediyor hakem. Olmasına rağmen kırk beş puan topladılar ve iddiaları, Süper Lig iddiaları devam ediyor. Ceza alanı için şut pozisyonu, vuruş, son anda kaleci mükemmel uzandı. Pavalek ve müthiş. Yine orta alanı çabuk geçme şansı ve savunmanın arkasına offside yok. İkinci gol şansı şimdi. Ceza alanı içi. Golle burun buruna ve topu ağlara gönderiyor Ali Dere. Ali Dere sevdiği toplardan biri. Çabukluğunu da konuşturdu ve skoru iki sıfır yaptı. Değişik Murat Behram en çok gol atan oyuncu Tunç Murat Behram. Güngören Spor'da üç gol. Değerli seyirciler, Pavelek elinden kaçırdı bu arada ikinci hamle. Oyun devam ediyor. Tehlike var. Vuruş, son anda çizgide müdahale. Güngören Spor gole yine yaklaştı. Çok ilginç bir pozisyon. üç kişilik bir baraj. Kürşat topun üzerine doğru geldi. Vuruş şu direkten döndü. Müthiş vuruyor Kürşat. Şans anı Konyaspor kalesinde. Aydov. Ceza alanı içi tehlike var. Vuruş ve top dışarı çıktı. Güngören Spor golle burun buruna, en net fırsat bu. Boateng. Boateng zor pozisyonda çevirmeyi başarıyor. Tek yumruk Pavelek, dönen top kaleye doğru. Pavelek ve top dışarıda.
Gözler hakemde, Hakan Özkan her an maçı bitirebilir dediğim anda bitti maç. üç puan Konyaspor'un sevgili seyirciler. İlk yarıda gelen gollerle Konyaspor Güngörenspor karşısında deplasmanda iki sıfırla gülüyor. Meye ve Ali Dere'nin golleriyle ve puanını kırk sekize yükseltiyor. Kısa bir ara rica ediyoruz. O aranın ardından veda için tekrar birlikte olacağız.